I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then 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 I'ma turn it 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 up and then I'm gonna take it down. Give it to me like.
Uf, abi ne yaşıyoruz ya?
Güzel güzel abi.
Yeter. Bunu winle süslemem lazım. Seyircilerim için, izleyicilerim için. Hepinize selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Yanımda Ahmet'le Bahoy var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk be ya.
Hoş bulduk be ya.
Siz ne yapıyorsunuz be ya? Nasılsınız be ya?
İyi, sen ne yapıyorsun be ya?
İyiyiz be ya.
Georgopol bölgesini indiriyor muyuz be ya? Gelen giden var mı? Ben kimse görmüyorum.
İndiriyoruz be ya. Bakıyoruz.
Bir takım geliyor.
Pat pat bir takım geliyor abi.
Evet. <laughs> Adam sekreter gibi konuşuyor ya.
Şöyle şuraya bir ineyim. Oo, tabancayla başladım. Çok iyi. Ve nereye indi onlar?
Bende hiçbir şey yok.
Ha, gördüm.
Sargı verdi. Karşıya indiler abi.
Gördüm, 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 gördüm.
Yakın mı bize?
Bayağı vurdum da düşmedi. Güzel.
Ben düşürdüm birini.
Bana sıkıyor.
Tamam, öldü.
Burada abi adam.
Adam yana yana bana <laughs> koşuyordu.
Abi adam önümde.
Yakınımda da bir adam var.
Silah buldum tamam.
Biraz sessiz. Bot olabilir. Botmuş.
Burada bir kişi var abi. Bot. Ayıldı.
Sağa doğru koşana gidiyorum.
Diyor.
Ah. Lan. Lan. Abi o.
O şeyden bak. Ben bayıldım diye.
Ha?
Beni öldürüyor.
Tamam.
Tamam, ben A'ya gidiyorum abi.
Abi da bana koş. Kafana düşermiş Ahmet abi diye.
Ana adam var, adam var, adam var, adam var.
Abi işte şurada. Arkadan da sıkıyorlar.
Arkadan da ateş ediyorlar.
Bak şurada yatıyor abi.
Dur.
Öldüm ya. <laughs>
Can basmam lazım ya.
Kal.
Şurada da var bir kişi hala.
Hmm. Smoke
Bomba çeksin.
<laughs>
Bom. <laughs>
Sola kay, gördü seni. <laughs> Vay.
Tut şu tüfeği bakayım.
<laughs>
Patladı. <laughs>
Helal. <laughs>
Yanından bir geçeyim şöyle. Yok, ses seda yok burada. Da Pochinki'nin içi dolu gibi geliyor bana. Allah.
Aha.
Teker teker gelin. Hadi bakayım.
Helal.
Helal be.
Çabuk can bas, çabuk çabuk can bas, can bas.
Aha, o ne lan?
Adam hala anlamadı.
Anlamamaya geç. Ben sıkıntılı yerdeyim.
Oralarda adam var ya. Ah! Lan! Lan! Allah seni ya.
Kaç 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 kaç.
Öyle bir zamanda denk geldi ki. Ayda arkadan bomba filan atanlar var. Gene arada kalacağım ya. Allah rush. Ya herhalde. Herhalde.
Alırsın abi.
Dur. Dur. Vurma. Lütfen arkadan gelme.
Bura bat.
Yanıyorum. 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 Lan dur.
Abi sol.
Lan. Yeter.
Aa aa.
Hadi bakayım yolunuza. Ya abi neler yaşıyor. Aha. Lan body gitti ya. İkinci body. Şöyle öl. Uf. Abi ne yaşıyoruz ya?
Güzel güzel abi.
Yeter.
Ya
Bunu winle süslemem lazım. Seyircilerim için, izleyicilerim için. Vallahi süsleyemesem de bu yaşadıklarımı atmazsam olmaz.
Bence de.
Kalbim çıkacak, kalbim. Aha. Ne zıplan la? Manyak mısın?
Ne zıpla?
Aa.
Orada sis mi atılmış? Yo.
Son iki kişi.
Tarladan arkadan gelen olmaz inşallah ya.
İnşallah.
İki kişi kalmış.
Kulübe olmasın da.
Yok kulübe gözükürdü olsaydı. Belki de yatıyordur da.
Hmm.
Aha. O ne lan? Son adam.
Ne yapıyor?
Son kişi, son kişi, son kişi.
Dur cover alayım. Gördü beni bu arada. O.
Aynen.
Ah be, ötekini de alaydım iyiydi. Öne çıkmam lazım. O zaman Hacı Bekir lokumu.
Haydi be.
Oo bomba.
Nereye kaçıyorsun? Dur. Dur kaçma, nereye giden?
Hadi bakayım.
<laughs>
Like bakayım.
Kafasına çarptı. <laughs>
Arkadaşlar çok güzel bir win aldık. İnşallah siz de umarım beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Bu arada şöyle sonuçlara da bir bakalım ne olmuş.
Like like like.
2144 hasarım var. 17 leşim var. Ahmet'te 9 leş 1571 hasar. Baoi'de hiç şaşırtmadı bizi. 10 hasarla 1 leş.
Bir.
<laughs>
Evet. <laughs> Şaka gülüyorum.
Dediğim gibi umarım beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Bye bye.